Galatasaray'ın file bekçisi Fernando Muslera'yı görerek futbola merak saran 7 yaşındaki Sakaryalı küçük kaleci Ensar Çakmakçı ailesinin de destekleriyle futbola başladı. Pandemi döneminde evinde çalışan minik kaleci gösterdiği performans ile kısa süre içerisinde Sakaryaspor'un altyapısında file bekçiliği yapmaya başladı. Yaşından büyük performansı ile kendine hayran bırakan minik eldiven, örnek olarak gördüğü Galatasaray'ın file bekçisi Fernando Muslera ile tanışmanın hayalini kuruyordu. Muslera ile tanışmak isteyen 7 yaşındaki Çakmakçı'nın hayali gerçek oldu. Minik eldivenle görüşmek isteyen Muslera, tercümanı Mert Çetin aracılığıyla Çakmakçı ailesine ulaştı. İstanbul'da Muslera ile bir araya gelen minik eldiven önce kendisine sarıldı, daha sonrasında ise formasını imzalattı. Muslera ile tanışan minik kaleci Çakmakçı yaşadığı mutluluğu anlattı. Çakmakçı Muslera'nın sosyal medya hesabından kendisini takip ettiğini, çalışmalarını izlediğini ve bundan dolayı motivasyonunun arttığını da dile getirdi. Galatasaray'ın tecrübeli kalecisi Fernando Muslera ile bir araya gelen Sakaryalı minik kaleci Ensar Eser Çakmakçı şöyle konuştu.
N S A R.
Ben de anlamadım.
Oo.
Aynen ben de. Ne zaman geldi?
Aynen Manos Pekenya.
<laughs>
<laughs> Ben gelince de öyle yazmışlar diyorlar.
Dur dur.
Babamla Mert abim iletişime geçti. Ondan sonra Muslera da beni İstanbul'a çağırdı. Ben de onun yanına gittim. Orada bana sarıldı. Ben ona hediye verdim. Çok sevindim. Muslera ile hayalimi gerçekleştirdiğim için çok sevindim. En büyük hayalim Muslera ile tanışmaktı. Formamı imzalattım. Onunla resimler çekildim. Ona sarıldım. Çok mutlu oldum. Ona çok teşekkür ederim. Muslera dedi ki inşallah büyüyünce iyi bir kaleci olursun dedi. Formamı imzaladı. Bana sarıldı. Ben gazeteye çıktığımı gösterdim. O da aferin, inşallah gelecekte çok iyi kaleci olursun dedi. Maç eldivenlerini imzalayıp bana göndereceğini söyledi. Muslera beni Instagram hesabımda takip etti. Artık idmanlarıma daha da, daha da dikkat edeceğim. Çünkü Muslera beni Instagram'dan takip ediyor. Muslera gibi bir kaleci benim çalışmalarımı izledi. Beni tebrik etti. Motivasyonum arttı ve çok onur duydum. Muslera'nın tercümanı Mert abime destekleri için çok teşekkür ediyorum ve buradan bir daha onun doğum gününü kutluyorum.
Ne bileyim.